Kanka her sektirme başına bir lira dağıtıyoruz.
Sektirme başla.
Aynen. Başla. Hadi siz de katılacaksınız ama, tamam mı?
Pek sektiremem ama.
Aa hayır. Ben yapamam herhalde.
Abi bir sektirirsen bir alacaksın, iki sektirirsen iki alacaksın, bu kadar. Hadi. Bir, iki, üç.
Ah.
İsim neydi?
Şafak.
Şafak. Senin ismin neydi?
Elzem.
Elzem mi? Olayımız çok basit. Bir tane sektirirsen bir, iki tane sektirirsen iki lira alacaksın. yüze kadar yol var. beş yüze kadar yolu var. Kaç sektirirsen sektir. Hadi başla. iki, üç, dört, beş.
Allah!
Allah! <laughs> Ya sıra bir dakika. Abi hile var. Bir dakika. Hile var. Ben sana hile var. Senden yanayım bu sefer. Kim ne kadar sektirirse topun gittiği yere geçiyor, para dağıtmayalım diye.
Abi ben ne yapayım? Benim üzerime koşuyorlar ya.
Vallahi ben bilmem. beş liradan devam ediyorsun, al. Hadi. Düzgün sektir. <laughs> Hacı birine de para verelim. <laughs> altı, yedi, sekiz. Sen kaç lira kazanmıştın? Gel abi, senin ismin neydi?
Sedef.
Sedef, gel sen de sektir, toplam verelim. bir, iki,
<laughs> Tamam.
on beş lira kazandınız. Aç bakayım Acun, Şafak mıydı isim?
Aynen. Bakayım ne vereceğim. <laughs> Bir de başka bir şey veriyor musun?
bir, iki.
<laughs> Tamam ya, eyvallah.
Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz.